Kalçalarımın her geçen saniye daha da güzelleşmesi benim için çok normal. Kalçalarımın istediğim gibi şekillendiğini kabul ediyorum. Anatomik olarak kusursuz kalçalara sahip olmayı kabul ediyorum. Anatomik olarak kalça kaslarımın şekillenmesine izin veriyorum. Anatomik olarak kalçalarımın dikleşmesine izin veriyorum. Anatomik olarak kalçalarımın genişlemesine izin veriyorum. Anatomik olarak kalçalarımın dolgunlaşmasına izin veriyorum. Anatomik olarak geniş kalçalara sahibim. Anatomik olarak kalçam yuvarlak ve şekilli. Anatomik olarak kalça yanlarım yuvarlak. Tam şu andan itibaren kalça yanlarım yuvarlak hale geliyor. Anatomik olarak yuvarlak kalça yanlarına sahibim. Anatomik olarak yuvarlak kalçalara sahibim. Kalçalarımın tam şu andan itibaren büyümeye başladığını kabul ediyorum. Tam şu andan itibaren anatomik olarak ip sıkı dolgun ve şekilli kalçalara sahibim. Tam şu andan itibaren anatomik olarak kalça yanlarım yuvarlak hale geliyor. Tam şu andan itibaren anatomik olarak kalçam büyüyor. Tam şu andan itibaren kalçam şekilleniyor. Tam şu andan itibaren kalçalarım istediğim gibi şekilleniyor. Kalçalarımın istediğim gibi şekillendiğini zaten biliyorum. Tam şu andan itibaren kalçalarımın anatomik olarak şekillendiğini hissediyorum. Tam şu andan itibaren anatomik olarak hip dipslerim yuvarlak hale geliyor. Anatomik olarak kalçam şekilli ve yuvarlak hale geliyor. Anatomik olarak kalçam pürüzsüz ve kusursuz duruyor. Anatomik olarak sıkı ve pürüzsüz bacaklara sahibim. Anatomik olarak ince ayak bileklerine sahibim. Anatomik olarak alt vücudum çekici. Anatomik olarak pürüzsüz ve kusursuz bacaklara sahibim. Anatomik olarak kalçalarımın şekillendiğinden eminim. Tam şu anda kalçalarımın dikleştiğini hissediyorum. Anatomik olarak dolgun kalçalara sahibim. Anatomik olarak sıkı kalçalara sahibim. Anatomik olarak yuvarlak kalçalara sahibim. Anatomik olarak simetrik kalçalara sahibim. Kalçam otururken de çok çekici gözüküyor. Kalçamın tam şu andan itibaren istediğim gibi şekillendiğini kabul ediyorum. Anatomik olarak aşırı seksi ve hoş kalçalarım var. Anatomik olarak dolgun ve dik kalçalıyım. Dolgun ve dik kalçalarım her saniye daha da güzelleşiyor. Kalçalarım anatomik olarak dolgun yapıdalar. Kalçalarım anatomik olarak yumuşak ve pürüzsüzler. Kalçam her zaman herkesin ağzını sulandırıyor. Kalçalarım cennet kadar güzel ve ben bunun farkındayım. Dolgun ve dik kalçalarımı seviyorum. Anatomik olarak şekilli ve yuvarlak kalçalı olmayı kabul ediyorum. Kalçalarımın dolgunlaştığını hissediyorum. Kalçalarım istediğim gibi sıkı, şekilli, yuvarlak ve dolgun. Anatomik olarak geniş kalçalara sahibim. Her geçen saniye kalçalarım daha da seksi hale geliyor. Kalçalarımın ne kadar seksi ve güzel olduğuyla ilgili iltifatlar duymaya alışkınım. Kalçalarım her zaman herkesin iştahını artıracak kadar mükemmel, unutulmaz kalçalara sahibim. Seksi ve güzel kalçalara sahip olarak benim için normal. Dolgun, dik ve geniş kalçalara sahibim. Benim kalçalarım zaten cennet kadar güzeller. İnsanlar kalçamın genişliğine ve seksiliğine her zaman hayranlık duyuyorlar. Yoluma çıkan herkes güzel kalçalarımdan etkileniyor. Bacaklarım baştan çıkarıcı derecede seksi, çekici kişiliğime ve güzelliğime kimse karşı koyamaz.